Çevik, Çevik yapma arkadaş, yapma. Arkadaşlar yüklenmeyin. Çevik. Sevgili arkadaşlar yapmayın bunu ya.
Biz vatandaşıyız ya. Ayıp ayıp. Bize de aynısını yaptılar. Yok size yok.
Vallahi yazık ya.
Yok size yok.
Yaptığınız yazık yazık. Bu ülkenin insanına yaptığınız yazık.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun.
Bu işçilere yaptığınız yazık.
Yazıklar olsun size. Yok size yok.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde hiçbir yetkili yok burada. Feshetti bu şirket. Ve bu şirketin, bu şirket burada çalışan yirmi yıldır, on dokuz yıldır çalışan yaklaşık yüz tane kadın arkadaşımızın iş hakkını feshetti. Toplamda bu fabrikada iki yüz kırk tane kadın çalışıyordu. yüz tanesinin iş hakkını feshettiler. Bunu yaparken işçilerimizi gece birde mesaj ataraktan kırk altıncı bottan hırsızlık ve yüz kızartıcı suçtan işten attılar sevgili arkadaşlar. Ve biz Çatalca'daki bu arkadaşlarımızın hepsi bu köylerde, oradaki on dokuz tane köyde çalışıyorlardı, orada yaşıyorlardı. Düşünebiliyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Bu şirket dünyada Birleşmiş Milletler Beyannamesini kabul etmiş bir şirket. İ L O sözleşmelerini kabul etmiş bir şirket. Dünya etik kurallarını kabul etmiş.